Evet sevgili çocuklar. Kodlama öğrenmeye başladık. Kodlama öğrenirken yapmamız ve bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi yönergeler oluşturmak. Bu yönergeleri oluştururken benim nasıl Türkçe'de harfleri öğrenmem bilmem gerekiyorsa da kodlamada da hangi işaret hangi anlama gelir bunları öğrenmem ve bilmem gerekir. Ve üstelik bunlar çok ama çok kolay. Aşağı doğru bir ok var görüyorsunuz. Aşağı doğru ok ve yanında da bir rakam var. Demek ki bir birim aşağı. Altındakinde aşağı doğru ok ama yanında üç yazıyor. Demek ki bu sefer üç birim aşağı ilerlemem gerekecek. Sağda ise üsttekinde hem yukarı ok var hem de bir yazıyor. Bir birim yukarı gitmen gerekiyormuş. Bunu gördüğünde. Eğer yukarı doğru bir ok ve yanında dört rakamını görüyorsan dört birim yukarı gitmen gerektiğini bilmen, öğrenmen gerekiyor. Geldim bir diğerine. Sağa doğru, kalem tuttuğum elim sağda hatırlıyorsun. Sağa doğru ve altında bir yazıyor. Demek ki bir birim sağa. Altında ne var? Yine sağ, ok yönü aynı ama bu sefer altında iki yazıyor. iki rakam var. Bu sefer demek ki iki birim sağa gitmem gerekiyor. Karşısındakilere bakalım. Burada ise sola dönmüş bir okumuz var. Altında bir rakamı. Demek ki burada bir birim sola gitmem gerekiyor. Tekrar altına baktığımda yine aynı şekilde dört birim sola gitmem gerekiyor. Hızlı bir şekilde bu ifadeleri geçiyorum. Bu sefer sağ ya da sola değil, çapraz. Yukarı çapraz, öyle değil mi? Yanında hangi sayı var? bir. O zaman bir birim yukarı sağa çapraz gitmem gerekiyor. Altında ise bir birim yukarı sola çapraz. İkisi de yukarı ama biri sola, diğeri sağa çapraz. Ok yönünde gördüğün şekli sayı kadar ilerlemen gerekiyor. Evet, kodlamanın alfabesini öğrenmeye devam ediyoruz. Bir birim aşağı sağa çapraz. Bu sefer okumuzun yönü aşağı doğru sağa çapraz ama yanında bir yazıyor. Altındakinde ise sola çapraz var ve yanında bir yazıyor. Burada ise ilk resimimizde yukarı bir ve sonra sağa üç gelmiş. O zaman ne yapacağım? Bir birim yukarı gideceğim. Sonrasında üç birim sağa gitmem gerekecek. Alttakine bakalım. iki birim yukarı sağa çaprazı gittikten sonra iki birim aşağıya gitmem lazım.